Merhabalar, ben Lukas. Ispartakule Işık Lisesi'nin ilk mezunlarındanım. Ispartakule'ye vurgu yaptım çünkü gurur duyduğum bir şey vardıysa da o da Ispartakule Işık Lisesi'nde okumamdır. Böyle söylüyorum çünkü her üniversiteye gidecek öğrencinin genelde yaşadığı en büyük problem bu hayatta ne istediğini bilmemesidir. Ve benim için bu okul gerçekten kendi benliğimi bulmamı sağladı. Hayatın neresinde olduğumu ve neresinde olmak istediğimi görmemi sağladı. Kendinizi gerçekten tanımak mı istiyorsunuz? Hayatta ne yapmak istediğinizi veya ne yapabileceğinizi bulmak mı istiyorsunuz? Bu okul zibilyon tane yarışmaya katılıyor. Sabahtan akşama kadar çalışan düzinelerce kulüp var. Ve bu kulüpler şaka değil. Siz bizim adımızın yarışmalarda korkulan isimlerden biri olduğunun farkında mısınız? Bu okul bu noktada hem diğer okullardan çok farklı bir noktada. Bu okuldaki hocaların içinde tutku var. Bu tutku liseyi dört yıllık bir ara dönem olarak görmekten çok daha fazlası. Yaptıklarının bir şey ifade ettiğini biliyorlar, o yüzden daha fazlasını zorluyorlar. İşte bu yüzden aslında bu okulda okuduğunuz için şanslısınız. Bu kadar fazla imkanın ve mentörün eşliğinde olduğunuz için şanslısınız. Sanırım bana ayrılan birkaç dakikada en iyi bunları söyleyebilirim. Bir gün bunları sizlerle yüz yüze de konuşacağımız güne kadar kendinize iyi bakın.